Aysa, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım biraz. Çirkinim. Aysel git başımdan. İstemiyorum. Benim yağmurumda gezinemezsin, üşürsün. Dağıtır gecelerim sarışınlığını. Uykularımı uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın Aysel git başımdan ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını hem kötüyüm, karanlığım biraz, çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığı. Yanlış şehirlere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığını kazanırsın, ya korku biriktirmek yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincin bir türlü tutmaz sevincini. Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. Ümitsizliğim olsun anlasana. Hem kötüyüm, karanlığım biraz çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Son bağırı ultusu duymamışsın ki içinden bir gemi kalkıp gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcu, dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın, sakın başa bir şey getirme aklına. Aysel git başımdan ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım biraz... Çirkin! Aysel! Git başımdan! Seni seviyorum.